Tel Aviv, Erdoğan'ın Suriye'deki yükselişini durdurmak için Washington'ın kapısını çaldı. Netanyahu, Trump'la yapacağı görüşmede Türkiye'nin Golan sınırına yaklaşmasını engellemek için bölge paylaşımı önerdi. Ortadoğu'da dengeler bir kez daha Türkiye'nin lehine değişirken İsrail yönetimi panik butonuna bastı. İsrail merkezli Ynet News'un haberine göre Netanyahu'nun bugün Washington'da Donald Trump'la yapacağı kritik görüşmede Suriye'nin fiili olarak parçalanması ve Türkiye'nin Golan yakınlarındaki askeri varlığının engellenmesi masada olacak. Haberde İsrail'in Türkiye'nin Suriye'de artan etkisinden rahatsız olduğu açıkça belirtildi. İsrail, Erdoğan'ın liderliğinde Suriye'den Gazze'ye kadar uzanacak Sunni bir eksenin kurulmasından endişe duyuyor. İsrail'in diplomatik kanalları üzerinden özellikle Washington'a sunduğu bu öneri, savaş sonrası Suriye'nin fiili olarak parçalanmasını ve nüfus alanlarına ayrılmasını öngörüyor. Plana göre Suriye dört büyük güç arasında paylaştırılacak. Kuzeyde Türkiye'nin kontrolü altında bir hat oluşturulurken batı kıyı şeridi Rusya'ya bırakılacak. Doğu bölgesi Amerika Birleşik Devletleri etkisine verilecek ve güney sınır hattı ise doğrudan İsrail'in kontrolüne geçecek. Ülkenin merkezi ve iç bölgeleri ise kontrollü geçiş hükümeti adı altında oluşturulacak yeni bir yapıya teslim edilecek. Güvenlik kaynaklarına göre söz konusu sistemin geçici olduğu ileri sürülse de fiilen Suriye'nin parçalanmasına ve uzun vadeli bir bölünme sürecine kapı araladığı ortada. Ynet'in ifadesinde İsrail için asıl tehdit Türkiye'nin askeri varlığı değil, bölgesel siyasi liderliği. Haberde şu ifadeye yer verildi. İsrail'in uzun vadeli stratejik sorunu Türkiye liderliğinde şekillenen yeni Sunni eksenidir. Bu eksen İran'ın yerine geçebilir. Yetkili kaynaklara göre Türkiye İsrail'e doğrudan bir askeri çatışmaya girmek istemiyor. Ancak bu askeri pozisyonlarını ve stratejik hamlelerini geri planda tutacağı anlamına gelmiyor. Ankara sahadaki hareket tarzını belirlerken ne Tel Aviv'in endişelerini ne de Washington'ın planlarını dikkate alacak. Hareket serbestisini kimseden izin almadan koruyacak. Diğer yandan İsrail medyasında ard arda çıkan haberler Tel Aviv yönetiminin Ankara karşısındaki derin endişesini açıkça ortaya koyuyor. Ülkenin önde gelen gazetelerinden Maariv, İsrail Hava Kuvvetleri'nin son dönemde gerçekleştirdiği hızlı operasyonlarla Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Suriye planlarını engelleme hedefinde olduğunu yazdı. Haberde İsrail'in özellikle Humus ve T dört bölgelerinde Türk etkisini sınırlamak için hava sahasını aktif biçimde kontrol altında tuttuğu iddia edildi. Bir başka önemli yayın organı Walla News, Türkiye ile İsrail arasında Suriye sahasında doğrudan bir askeri çatışma riskinin her geçen gün arttığını belirtti. Haberde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sınır bölgelerinde ve Suriye'nin kuzeyinde kurduğu üslerin İsrail açısından kritik tehdit unsurları haline geldiği vurgulandı. Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara'nın ise gelecek hafta Türkiye'yi ziyaret edeceği bildirildi. Şubat ayında Türkiye'ye ilk ziyaretini gerçekleştiren Şara'nın Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmesi bekleniyor.